Evet arkadaşlar, iş sağlığı ve güvenliğinin tanımı. Önce iş güvenliği olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Burada her zaman iş güvenliği çok önemli arkadaşlar. İşe başlamadan önce güvenlik tedbirlerini almak lazım. İSG, İş Sağlığı ve Güvenliği'nin tanımı. İş Sağlığı ve Güvenliği İSG ya da iş yeri sağlığı ve güvenliği, iş yerlerinde işlerin yürütümü sırasında çeşitli nedenlerden kaynaklanan sağlığa zararlı ve güvensiz durumlardan korunmak amacıyla yapılan sistemli ve bilimsel çalışmalardır. İş sağlığı ve güvenliği programlarının amacı güvenli ve sağlıklı bir çalışma ortamı oluşturmaktır. İSG, işçi, aile üyeleri, işveren, müşteriler ve iş ortamında bulunan herkesi kapsamaktadır. İçselleştirilmiş ve yaşam biçimi haline getirilmiş bilgi güvenlik kültürünü oluşturur. İSG, İş Sağlığı ve Güvenliği, İSG tasarımla başlayan bakım ve sürdürülebilir güvenilirlik ile devam eden, liderlikle insan davranışlarıyla toplumsal kültür ile etkileşim halinde olan bir yapı olarak düşünebiliriz. Bu yapı şekildeki sütunların üzerinde yükselmek durumundadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iş sağlığı ve güvenliğinin sütunlarını, yani destek alarak büyüdüğü bir sütun detayıyla gösterdiğimiz bir görselimiz mevcut arkadaşlar. Burada kurallar ve denetim, bakım, tasarım, güvenlik kültürü, yönetim taahhüdü gibi detaylarla iş sağlığı ve güvenliği böyle bir yapıya bürünüyor arkadaşlar. Bunları da belirtmek isteriz. İSG'nin amacı: çalışanların korunması, hizmet kalitenin artırılması, işletmenin korunması şeklinde belirtebiliriz.